Hanımlar beyler, Süper Köpek TV'de bir videoda daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu yasaklı köpek ırkları. Bu köpek ırkları neler? Türkiye'deki durum ne? Yurt dışında farklı uygulamalar var mı? Ya da onlar bu olayın üstesinden nasıl geliyorlar? Bunların üzerine duracağız. Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Dünyada şu anda 331 tane köpek ırkı var. Ülkemizde de bu 331 köpek ırkının tamamı serbestken 4 tanesine sınırlama getirilmiş. Nedir bu 4 tanesi? 1. Pitbull'lar, Pitbull Terrier'ler. 2. Dogo Argentino'lar. 3. Japanese Tosa'lar. 4. Neydi? File Brasileirio'lar. Neden son ikisi aklıma kolay kolay gelmedi? Çünkü Türkiye'de yok. Bakıldığı zaman bunlarla alakalı belki videolar izlemişsinizdir. Ama işin özü şu. Türkiye'de bu pitbulllar, pitbull dehşeti, pitbull işte gene bir çocuğa saldırdı, pitbull işte şöyle parçaladı, böyle parçaladı şeklindeki haberler, haberler, haberler üzerine ülkemizde demişler ki ya bunlarla alakalı bir düzenleme yapalım. Yurt dışında nasıl üstesinden gelmişler diye bakmışlar. Demişler ki bu köpekleri yasaklamışlar. O zaman biz de yasaklayalıma gitmişler. Tamamıyla altyapısı bunun üzerine kurulu. Toplumsal bir baskı oluşmuş ve bu baskının üzerinde normalde devletin bu tarz kaygıları olmamakla beraber sonrasında demiş ki ben bu ırkları yasaklayalım. Madem dünyada yasaklı bu ırklar, bizde de yasaklayalım. Bizimkiler de gitmişler İngiltere kanunlarını kopyala yapıştır yapmışlar. Şimdi İngiltere birçok sömürgesi olan, birçok ülkeyi yönetiminde etkisi olan ya da birçok ülkenin birçok ülke tarafından hukuk sistemi kullanılan bir ülke. Dolayısıyla dünyanın tamamına hitap ediyor. O yüzden onlar da Pitbull Terrier'ler, Dogo Argentino'lar, File Brasileirio'lar ve Japanese Tosa'ların yasaklanması normal. Ama bizde diğer iki ırk zaten hiç yok. Pitbull'lar ve Dogo Argentino'lar üzerine olay kurgulanıyor. Şimdi bakıldığı zaman dünyada 331 tane köpek ırkı var. FCI tarafından şu anda tespit edilmiş. Niye bu 4 tanesi yasaklı? Bunun üzerine durmak lazım. Şimdi bizim her zaman savunduğumuz bir şey var. Biz diyoruz ki saldırgan köpek yoktur, bilinçsiz sahip vardır. Yani bir köpeği çok rahat bir şekilde sosyalleştirip topluma kazandırabilirken bir köpeği çok rahat bir şekilde yine asosyal hale getirip saldırgan hale getirebilirsiniz. Örnek veriyorum, benim köpeğim çok sosyal bir Alman çoban köpeği, erkek, 2 yaşında. Bakıldığı zaman ben köpeğimi tam bir terörist haline de dönüştürebilirim. Asosyal, herkese saldıran, önüne gelen her şeyi parçalayan bir köpek de yapabilirim. Aynısı pitbulllar ve Dogo Argentino'lar için de geçerli. Ama şöyle bir durum da söz konusu.
Şimdi devletler işin aynı zamanda bilimsel kısmına da dikkat etmişler. Misal bu saldırganlıkla alakalı olarak Japonya'da bir çalışma yapılmış. Şu an önümde veteriner hekim Zafer Şafak'ın bir tane makalesi var. Çok sevdiğimiz bir veteriner hekim arkadaşımız. Hem bilgisi hem tecrübesi bizi her zaman aydınlatıyor. Bu makaleyi isteyene de gönderebilirim. Kendisi köpek genetiği üzerine doktorasını yapıyor şu anda ve yasaklı ırklar neden yasaklı? Bunlar üzerine bir çalışma yapmış. Japonya'da yapılan bir araştırmada 20 tane köpeğin beyninden parça alınmış. Bunların 11 tanesi agresif olduğu için uyutulmak zorunda kalan Japanese Inu ırkı köpekler. Bu 9 tanesi de aynı ırka mensup, aynı ırk standartlarına mensup ama hiçbir sıkıntısı olmayan köpekler. Demişler ki ya bu köpekler hani uyutulacak kadar saldırganken bu köpekler neden böyle diye araştırma yapmışlar ve şunu bulmuşlar. Gen diziliminde saldırgan olup da uyutulan köpeklerin bu karakterini oluşturan bazı genlerin olduğunu fark etmişler. 9 tane gen var. Şimdi ben bu genlerin şimdi ZNF227, ne bileyim UBE2 V2 şeklinde kodları var. Şimdi ben bunları ne ben anlıyorum ne size söylesem bir şey değişmez. Ama şunu bilmek lazım. Şöyle bir sonuç çıkmış ortaya. Kötü eğitici sözünün tam olarak doğru olmadığını söyleyebiliriz diyor. Yani bazı köpeklerde diyor istediğin kadar iyi eğitici ol, sonuç elde edemeyebilirsin. Ya da şöyle de farklı bir cümleyle izah edebiliriz. Bazı köpeklerde diğer köpekleri uyguladığından çok fazla kontrolcü olmalısın. Ya da bazı köpekleri çok daha fazla kontrol etmelisin ki saldırgan olmasın, sonucu da çıkar bu. Yani şunu söyleyebilirim. Normal bir insanda ortalama köpek eğitimi ve bilgisi, köpekler hakkında eğitim ve bilgisi olan bir insanda bir pitbull beslediği zaman, aynı insan bir golden beslediği zaman golden çok sosyal olabilecekken o kişi pitbull beslediği zaman oldukça agresif bir pitbull'a da sahip olabilir. Şu an ben size şunu da diyebilirim. Evet, ben birçok golden sahibi tanıyorum, birçok pitbull sahibi tanıyorum, birçok Dogo Argentino sahibi tanıyorum. Çok sosyal Dogo Argentino'lar olabildiği gibi çok asosyal Dogo Argentino'lar da var. Çok sosyal Golden'lar olduğu gibi çok agresif insanlara saldıran Golden'lar da var. Pitbull'larda da keza aynı sonuç geçerli. Yani şunu bilmemiz lazım. Tamam.
Yetiştirilme şekli. Köpeğe olan yaklaşım çok önemli. Ama dediğim gibi bir Golden'a belki hiçbir şey yapmasanız dahi köpek sosyal, rahat, insanlara saldırmayan bir köpek olabilecekken Pitbull'u çok daha iyi sosyalleştirmeniz lazım. Çok daha iyi eğitim almanız ve aldırmanız lazım. Aynı zamanda Pitbull'ları çok daha iyi sosyalize etmeniz lazım ve kontrol altında tutmanız lazım. O yüzden devletler demişler ki biz madem bu kadar kontrole ihtiyaç duyuyor bu hayvanlar, biz bunları sınırlayalım. Bu hayvanları normal vatandaşın eline vermeyelim ki olumsuz sonuçlar çıkmasın. O yüzden İngiltere bizdeki, zaten biz İngiltere'den kopyalamışız. Bizdeki gibi 4 tane köpeği sınırlandırmış. Demiş ki Pitbull'lar, Dogo Argentino'lar, File Brasileirio'lar ve Japon Tosalar bende yasak demiş İngiltere. Almanya ne demiş? Almanya'da demiş ki bende de demiş Pitbull'lar, Bull Terrier'ler, Amerikan Staff'lar ve Stafford Bull Terrier'ler yasak demiş. Almanya'da bu dördünü şey yapmış. Ama demiş köpekleri demiş kategorize ediyorum demiş. Misal Rottweiler benim köpeğim, Doberman benim köpeğim. Yani Almanya menşeli köpek ama sen Rottweiler ve Doberman demiş ruhsat olmadan gezdiremezsin. Kayış, tasma ve ağızlık olmadan gezdiremezsin demiş misal Almanya. Ya da Fransa yine iki grupta sınıflandırmış köpekleri ve demiş ki yine Staffordshire Terrier'ler, Amerikan Staff'lar, Mastiff ırkı köpekler ve Tosaları ben yasaklıyorum demiş Fransa. İtalya'ya baktığımızda olay daha boyut değiştirmiş. İtalya'da demiş ki ben 14 tane köpeği yasaklıyorum. Hatta bu köpeklerin içinde bizim kangallar da var. Anadolu çoban köpeği diye geçiyor. Amerikan Bulldog var mesela. Farklı olarak ilgimizi çeken Rottweiler var mesela. Rottweiler bizde serbestken İtalya'da yasak. Yani bizdeki gibi hani nasıl ki Pitbull sahipleri, Dogo Argentino sahipleri diyor ya nasıl yasak olabilir, bir hayvan nasıl yasak olabilir diye. Adamlar Rottweiler'ı yasaklamışlar yani. Ve temel gerekçe şu. Sen hayvansever olabilirsin. 331 tane köpek ırkı var arkadaşım. Benim ülkemde bu 4 tanesi yasak. Git diğerlerinden besle diyor. Neden? Çünkü sen yeterli seviyede bilgi ve görgüye sahip olamayabilirsin. Senin elinde bir pitbull oldukça zararlı olabilir. Senin elinde bir Dogo Argentino oldukça zararlı olabilir. O yüzden ben bunları yasaklıyorum diyor devlet. Ama hiçbir zaman ama hiçbir zaman dediğim gibi direkt yasaklamak bir çözüm değildir. Önemli olan köpeklerin iyi sosyalize edilmesidir. Bununla beraber her zaman dediğimiz gibi bir Rottweiler çok iyi bir aile köpeği olabilirken çok agresif bir köpek de olabilir. Bir Pitbull çok iyi aile köpeği olabilirken çok agresif köpek de olabilir. Dogo Argentino'lar için bu geçerli. Maltese Terrier'ler için de bu geçerli. Pomeranianlar için de bu geçerli. Alman çoban köpekleri için de bu geçerli.
Yine Türkiye'deki durum şu şekilde. Bu hayvanlar yasak. Bu hayvanlar 2004 yılında yürürlüğe giren Hayvanları Koruma Kanunu'nun 14. maddesinin L bendinde geçiyor. Bakıldığı zaman idari para cezası veriliyor. Hayvanlar sizin elinizden alınıyor. Hayvanlar sizin elinizden alındıktan sonra nereye götürülüyor? Tabii ki barınağa götürülüyor. Barınakta da pek makul şeyler karşılamıyor onları. Yani özgür bir yaşam karşılamıyor. Belirli kafeslerde tutuluyorlar. Hatta ve hatta hani sizin gibi davranmasını da bekleyemezsiniz. Saldırgan bir köpeğiniz varsa misal, çoğu köpek de saldırgan olduğu için uyutulabiliyor. O yüzden benim tavsiyem bu tarz ırkları edinmemeniz. Tekrardan dediğim gibi ülkemizde 4 tane köpek ırkı yasaklı. Çoğu ülkede yasaklı olduğu gibi gene bizimki insaflı davranmış. İtalya'yı görüyorsunuz 14 tane yasaklı. Almanya'da gene dünya kadar köpek yasaklı. 4 tane köpek yasaklı. Yasaklı olmasının tek ama tek nedeni bu köpeklerin daha fazla kontrole muhtaç olması, daha fazla sosyalizasyona ihtiyacı olması ve daha fazla saldırganlığa yatkın olmasından kaynaklı. O yüzden alırken bir düşünün, ona göre kararınızı verin. Karşılaşacağınız şeyler idari para cezaları, köpeğinizin elinizden alınması, daha sonra köpeğinizin barınaklara kapatılması, sonrasındaki sıkıntılar, sıkıntılar, sıkıntılar. Tekrardan videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.